Selamun aleyküm kardeşlerim. Bugün yine e, iki tane farklı harekemizin ne olduğunu göreceğiz. E, en son dersimizde tenvinle ilgili bir ders yapmıştık. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Allahümme amin. Kardeşlerim, dediğimiz gibi en son dersimizde tenvin ile ilgili ders yapmıştık. Bugünkü dersimiz cezim yani sükun ve şedde olacak. Cezim gördüğünüz e, daire şeklindeki bir e, hareke. Biz bunu nasıl okuyoruz? Şimdi şuradan böyle okuyarak başlayalım. Cezim harfin üzerine küçük bir daire şeklinde yazılan işarettir. Yani harfin üzerinde şöyle daire şeklinde bulunur. Altına veya başka bir yere yazılmaz. Yani harfin üst tarafında daire şeklinde yazılır. Sadece üst tarafına yazılır yani. Harekeli bir harf cezimli bir harfle birleşince Türkçedeki sessiz harfle biten kapalı hece biçimini oluşur. Ya nasıl yani burada demek istenen ne? Şurada da örnek verilmiş. Mesela elif verildi. Hemen bir sonraki harfte lem yazılmış. Elif ve lem. Elif'in üzerinde fetha var. Lem'in üzerinde gördüğünüz gibi cezim var. Yani burada belirtilen, yani elif'in üzerinde zaten fetha olduğu zaman e diye okuyorduk. Lem'in üzerinde cezim olduğu zaman bunda duraksıyoruz. Nasıl oluyor o zaman? Elif'in e'siyle el diye okunuyor. Yani üzerinde herhangi baş, herhangi başka bir hareke olmadığı için devam etmiyoruz. Yani üzerinde bulunan, yani bu sükun, bu cezim üzerinde bulunan harfte duraklamamızı sağlıyor. Mesela el. Bu el yerine ne olsaydı en olurdu. Örnek veriyorum. Ee, şuradan yine devam edelim. Şuradan bazı örnekleri okuyalım anlayabilmeniz adına.
Mesela ilk harfimiz elif, altında kesre var. Hemen yanında nun harfi, nun harfinin üzerinde gördüğünüz gibi cezim var. Cezim demiştik ki harfin üzerinde, bulunduğu harfin üzerinde, yani bulunduğu harfin üzerinde duraklamamızı sağlıyor. Nasıl oluyor o zaman? Elif, i, nunun üzerinde duracağımız için in. Mesela mim, kesre, mi, nun üzerinde cezim olduğu için, için min. Mesela lem, yani l, mimin üzerinde cezim olduğu için lem. K, fetha, mimin üzerinde cezim olduğu için kem. Mesela kaf, bu damme, üzerinde damme var. Ku diye okuyorduk. Yanındaki lem harfiyle cezim olduğu için kul diye okuyoruz. Hani deriz ya kul huvallahu ehad. Kul, işte kul burası. Kul. Şuraya geçelim. Mesela H harfimiz vardı. Elhamdu derdik ya. Mesela burada H'nin üzerinde fetha var. H diye okuyoruz. Mim'in üzerinde cezim var. Burada durak, duraksıyoruz. Buraya dikkat edelim. Hem devam edeceğimiz zaman buradan herhangi bir ses çıkmıyor. Sadece duraksıyoruz. Hem deli, delin üzerinde damme olduğu için du. Hemdu. Hemdu. Mesela şuraya el koysaydık. El hemdu lillahi rabbil alemin aklınıza gelir diye söylüyorum. Fatiha suresi. El hemdu. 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 Bakın şuraya geçelim. Lemin üzerinde fetha, kefin üzerinde damme, le, ku değil mi? Mim harfinin üzerinde cezim olunca o harfin o üzerinde bulunduğu harfi harfte duraklamamızı sağlıyordu. Leku demek ki le kum, le kum, lekum, lekum duruyoruz yani. Le kum, le kum. Bir sonrakine, bir, bir sonraki örneğimize geçelim. Başta elif ve fetha var. E. İkinci harfimiz n, nun harfi. N, N. Bir sonraki harfimiz T harfi. Gördüğünüz gibi N, T, N, T. Şimdi ben böyle bunları da siz artık anladınız herhalde. Buna göre örnekleri tek tek okuyalım. En, tum, en, tum. Bakın nun harfi ve mim harfinin üzerinde e, cezim var. Gördüğünüz gibi. Sükun da diyebilirsiniz. En tum. Bakın hem ende duruyoruz, hem nunda duruyoruz, hem mimde duruyoruz. En tum. Buna geçelim. Nehnu. Nehnu. Bir sonraki örneğimiz keyfe. Şu y harfimiz keyfe. Keyfe. Bir sonraki örneğimiz y harfimiz ortada vav üzerinde sükun var. Bunda duruyorduk. Bakın yev mi. Yev mi. Yev mi. Bir sonraki harfimiz bir sonraki harfim, e, kelimemiz kaf, be'nin üzerinde sükun var gördüğünüz gibi. Kablike. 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 Kab Kablike. Bir sonraki harfimiz ortada ayn harfimiz var görüyorsunuz. Ortada ayn. Başta B, sonda da del harfimiz var. B'nin üzerinde feth, fetha var. B zaten diye okunuyor. Bir sonraki harfimiz aynın üzerinde sükun var. Yani aynında durmamız gerekiyor. O zaman ba, ba, ba. Bakın ba. Duruyoruz yani ayında durmaya çalışıyoruz. Ba. Bir son devam edersek ba'de, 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 ba'de demiyoruz mesela. Ba'de. Bir sonraki kelimemiz raybe. Bakın ra demiştik ki kalın harfimiz fetha gelince kalın okunuyor. Sonra y harfimiz var. Y'nin üzerinde sükun. Ray B. B de zaten sonunda üzerinde fetha var. Ray B. Ray B. Bir sonraki harfimize, bir sonraki kelimemize geçiyoruz. Hızlı geçiyorum artık. Aleyhim. Aleyhim. Cezimlere dikkat edelim. Y ve sonda mimin üzerinde e, cezim var. Aleyhim. Aleyhim. Bir sonraki harfimiz N'nin üzerinde cezim var. Dikkat edelim. Unzile. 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 Bir sonraki kelimemiz Ra'nın üzerinde cezim var. Ersele. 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 Bir sonraki kelimemiz Nun ve mimin üzerinde yine cezim var. Şu gördüğünüz gibi ikinci harf ve dördüncü harf. Kuntum. Kuntum. Kuntum diye okuyoruz. Bir sonraki harfimiz gayin. Gayin kalın harf olduğu için fetha gelince ga diye okuyorduk, hatırlayalım. Ortadaki harfimiz y ve sükun var. Son harfimiz de B ve kesre var. Gaybi, gaybi, gaybi. Hızlıca geçiyorum. Muf, muf, muf. Buna, buna bir şey koymayı unutmuşlar. Ben yine buna diyelim ki e, kesre koyalım. Muflihu, muflihu. Bir sonraki harfimiz enzerte, enzerte, enzerte. Şu Z peltek harfimiz unutmayalım. Enzerte. Bir sonra lem tunzir, lem tunzir, lem tunzir. Bir sonraki kelimemiz istevkade. Bakın istevkade. Pardon. İstevkade. Bakın istevkade. İstevkade. Bir sonraki harfimiz meseluhum. Meseluhum. İkinci harfimiz, bakın dikkat edelim, bu peltek S harfimizdi. Meseluhum. Meseluhum. Bir sonraki kelimemiz rabihat. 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 Bir sonraki kelimemiz unfusehum. Unfusehum. Dikkat edin. Unfusehum. Bir sonraki harfimiz, bir sonraki kelimemiz yeş'ur. Yeş'ur. Bakın. Yeş'ur. Yeş'ur. Ş harfimiz yeş, baş harfimiz Y, Ş harfimiz ayın ve Ra harfimiz. Yeş'ur. Yeş'uru. Pardon, özür dilerim. Sondaki harfi dammesini okumadım. Şimdi okuyorum. Yeş'uru. Yeş'uru. Bir sonraki kelimemiz yehda'u. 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 Bakın. Yehda'u. Bir sonraki kelimemiz yubsiru. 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 İnşallah anlamışızdır arkadaşlar. Şimdi bir sonraki harekemize geçiyoruz. Bir sonraki harekemiz damme. Dam, şed, pardon damme diyorum. Şedde. Şedde. Şimdi şedde nasıl, nasıl okunuyor? Şedde harfin üzerine birleşik iki küçük U harfine benzer şekilde yazılan işarettir. Şu gördüğünüz harf. Yani iki tane U gibi yazılır. Yani birleşik. Ya bunu her zaman Allah lafzının üzerinde görmüşsünüzdür. Allah yani L harfini iki defa, lem harfini iki defa okuttuğu için el Allah bir defa lem yazılır ama bu konunca iki defa okunur. Allah gibi. Şimdi bunu size açıklayacağım inşallah. Ee, üzerinde bulunduğu harfi iki defa okunmasını sağlar. Yani hangi harfin üzerinde olursa olsun iki defa okuruz o harfi. Mesela mimin üzerinde olsun, başta m olsa m, mesela mimin üzerinde üzerinde ve altında da kesr olsa emmi, emmi diye okunur. Mesela örnek veriyorum. Şimdi örnekleri açıklayacağız inşallah.
Bunlardan birincisi cezimli, ikincisi de harekelidir. Yani nasıl? Yani başta bunu koyup sonrasında mesela iki tane ne olsa, birinde e, cezim olsa ilkinde ve sonrakinde hareke olsa mesela enne diye okursunuz değil mi? Onun gibi. Şurada örnek verilmiş. Onu örneğini, örneği, örnekte görüldüğü gibi açıklayalım. Mesela şurada cezim vardı. Biz ne demiştik? İn diye okuduk bunu. Mesela in bir sonrakinde okuyacağımız için ne olacak? Ama biz şedde koyduğumuzda iki tane en yazmamıza gerek yok. Zaten öyle yazılmıyor. Şöyle yazılıyor. Yani bunu açıklamak için e, burada belirtmişiz. Şöyle açıklıyoruz. İnne. Gördüğünüz gibi harfin üzerinde dam, şey, şedde var. Zaten şedde her zaman harfin üzerinde olur. İnne. Bunu üzerinde bulunduğu harfi iki defa okuyoruz. Bir duraksıyoruz ve devam ediyoruz. Duraksıyoruz. Üzerinde artık yani o harfe bağlı hangi hareke varsa, e, dam, e, fetha varsa e, damme varsa, e, pardon özür dilerim. Damme varsa evet u, kesre varsa i diye okuyoruz. E, mesela inne, inne örneklerimizi de burada belirtelim inşallah. Mesela ilk harfimiz elif. Elif harfimizin altında kesre var i. Bir sonraki harfimiz nun ve üzerinde damme ve kesre var görüyorsunuz. O zaman nasıl okuyoruz? Demiştik ki bulunduğu harfi iki defa okuyoruz ve sonra üzeri, hangi üzerinde kendisine bağlı hangi hareke varsa onunla devam ediyoruz. İnne. Bunda kesre olduğu için in ne diyoruz. Mesela kesre diyorum. Fetha olduğu için inne diyoruz. Kesre olsaydı mesela bu damme yine üstte olur. İşte bu şedde yine üzeri, üzerinde olurdu. O zaman inni olurdu. İnni. Şimdi örneklerde göreceğiz inşallah. Bu da enne. Bu inneydi. Burası enne fetha olduğu için enne damme olduğu için. Şurada tekrar e, nunun üzerinde damme var. E, damme diyorum şedde var. Şeddeyi nasıl okuyorduk? Keenne. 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 Bir sonraki bir sonraki şey, e, kelimemiz lealle, lealle, le'a, lealle, lealle. Şu fetha altta olsaydı lealli olurdu. Örnek veriyorum ki anlayasınız. İleriki kelimelerimizde inşallah onlarla ilgili örnekler var. Kulle, kulle. Gördüğünüz gibi lemin üzerinde damme var, e, şedde var pardon. Şu şurada da Rab, Rab derseniz Rabbi. Mesela Rabbim diyoruz ya, oradan geliyor mesela şurada. Rabbi, bakın üstünde şedde var, altında kesre. Rabbi, Rabbi. B'ye dur vurgu yapıyoruz ve sonra kesre ile devam ediyoruz. Rabbi, yani bu B'yi iki defa okumuş oluyoruz. Rabbi, tebbe, thumme, şurri.
Hakku. Bakın burada damme var. Şedde ve damme var. Ondan dolayı hakku. Durduk ve devam ettik. Neyle devam ettik? Damme ile. Hakku. Bir sonraki e, kelimemiz nezzele. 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 Bir sonraki kelimemiz alleme. Şedde var lemin üzerinde. Şedde olduğu için lemin üzerinde alleme. Alleme diye okuyoruz. Bir sonraki kelimemiz kezzebe. Bunu unutmayalım. Şurası bu Z harfimiz peltek Z. Kezzebe. Bakın dişlerinizin ön dişlerinizin üst tarafına vuruyoruz. Kezzebe. Kezzebe. Bir sonraki kelimemiz cim harfi. Bir sonraki harfimiz nun ve T harfi. Cinnetu. Cinnete. Cin, cennet, pardon özür dilerim. Cennete. Cennete. Bir sonraki e, kelimemiz zeyyene. Zeyyene. Bakın Y harfinin üzerinde şedde ve fetha var. Zeyyene. Ve bir sonraki harfimiz, bir sonraki kelimemiz yemuddu. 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 Bir sonraki kelimemiz yesuddu. Yesuddu. Bir sonraki kelimemiz yezunnu. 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 Bir sonraki kelimemiz yudillu. Yudillu. Hatırlıyor musunuz bu? T, D, da, ta harfiydi. Sad, duad harfiydi bu. Duad harfi olduğu için t diye okuyorduk. Yutil, yutillu. Yutillu. Ama hani böyle tam şeyi çıkaramazsanız bile okumaya çalışın yani. Yutillu diye okuyun mesela. Yutillu, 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 yudillu. Evet, yutillu diye okuyabilirsiniz. Hani Türkçe'de biraz gerçekten harfler böyle e, Arapça harfleri bazılarını okumak zor oluyor. Yudillu diye okuyabilirsiniz. O da yine e, kabul olur. Yudillu, yudillu, yudillu. Bir sonraki harfimiz, bir sonraki kelimemiz yubeşşiru. Yubeşşiru. Bakın Y, B, Ş, R harflerimiz var. Yu, B, Ş, yubeşşiru. Yubeşşiru. Bir sonraki kelimemiz nusebbihu. Nusebbihu. Bir sonraki kelimemiz fekaddimu. Fekaddimu. Bakın bu ka kalın olduğu için kaddimu demiyorum. Nukaddimu. Pardon fe dedim de. Nukaddimu. Nuk, pardon özür dilerim. Nukaddisu. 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 Bir sonraki e, Kelime, kelimemiz yükezzibu. Yükezzibu. Bir sonraki kelimemiz, kelime, kelimemiz cehennemu. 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 Bir sonraki kelimemiz leallekum. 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 Bakın lemin üzerinde şedde var. Leallekum. Leallekum. Bir sonraki kelimemiz musaddika. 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 Bir sonraki kelimemiz ittehaze. Bakın bu kalın harfimiz ittehaze. İt, ittehaze. İttehaze. Allemtum. Allemtum. Bakın bu şeddenin bulunduğu harflerin e, üst, yani bu e, damme, bu harekeleri vardı ya, damme, kesra, fetha. Hani bunların nerede olduğuna da dikkat edelim yani. Altta olursa bu mesela allimtum diye okunurdu. Ama şimdi üstte olduğu için bu fetha olduğu için yani kesre değil de fetha. Allemtum, allemtum. Ona göre yani okuyun. Onu demek istiyorum. En son kelimemiz feddaltukum. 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 Yine üzerinden bir geçelim kısaca. Cezim üzerinde bulunduğu harfte sadece duraksama sağlar. Ondan sonra geçiş yapmaz. Bir sonraki harftan devam eder. Cezim. Ne demiştik? El demiştik mesela. İn demiştik. Mesela burası hemdu. Hemdu. Bakın sadece duruyor. Şedde ise hem durup aynı harfin üzerinden devam eden. Mesela nasıl? Duruyoruz ve devam ediyoruz. Şurada şöyle yazılmış. Böyle değil de yani gerçekte böyle yazılmaz. Ama ben yine hani bunu anlamanız açısından şöyle yazılmış. Mesela inne. Bununla mesela cezimle durmadan dur, durduk. İki tane harfle devam ettik. Ama böyle bu şedde gördüğünüz zaman bunun aynısı şeklinde okunur. İnne. Duruyoruz ve devam ediyoruz. Üzerindeki artık kendisinin aldığı harekeye göre. Kesre ise i, fetha ise e, damme ise u diye. Mesela u olsaydı bu fetha yerine şedde ve u beraber olsaydı o zaman innu olurdu. İnnu. Demek istediğimiz bu. Arkadaşlar dersimizin sonuna geldik. Allah inşallah bizlere bunu anlamamızı nasip eylesin. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Amin.